Hasretin kurşun gibi düşer zamana. Kelimeler hoyrat ikindilerde çağırır seni. Gözlerim sıcak bir nefes gibi tutulur sevda nöbetlerine. Tutulur hasretine. Seni sevmek adına ayrılığa isyan dağlara sabır ektim ve katran zift gibi. Toprağın tenine ilaç, yağmura hüzün sardım. Adını isyan koydum aşkın. Çiçeklerden önce ayrılığı çektim içime. Gurbetindeyim hey yar, sılam çok uzak. İklimimde hazan var, yeşilim kurak. Kuşatılmış her bir yanım, her yanım tuzak. Hira'dan bir rüzgar esse şimdi içime hey yar. Beni alıp bu diyardan sana götürse. Medinen olsun şimdi beton şehirler. Bir hicret kabul eyle, var da bir yol gel. Göz göz olmuş yaralarımız, bir derman bekler. Sana salat, sana selam söylüyor diller hey yar. Hasretinin çöl yolunda yine garipler.